Selam. Uranyum Bomba Popüler Bilim kanalındasınız. Bu hafta beyninizi yakabilecek paradokslardan bahsedeceğiz. Birincisi berber paradoksu. Şöyle bahsedeyim ki bir köy var ve köyde tek bir berber var. Herkes bu berbere tıraş oluyor. Ancak köyün bir kısmı kendini tıraş ediyor. Berber sadece kendini tıraş etmeyenleri tıraş etmektedir. Şöyle bir soru var. Berber kendini tıraş ediyor mu peki? Eğer berber kendisini tıraş ederse o zaman kuralı bozacak. Berber kendisini tıraş ediyor. Bu yüzden de kural bozuluyor. Çünkü paradoksta berber sadece kendini tıraş etmeyenleri tıraş etmektedir. Ancak o kendini tıraş ediyor. Bu böyle mantıksız bir paradoks işte. İkinci paradoksumuz Gritler paradoksu. Bir Gritli demiştir ki tüm Gritler yalancıdır. Ancak o istemeden kendini de bir yalancı durumuna düşürmektedir. Eğer tüm Gritler yalancıdırsa o da yalancıdır. Eğer o yalan söylüyorsa tüm Gritler doğruyu söylüyordur. Eğer tüm Gritler doğruyu söylüyorsa o da doğruyu söylüyor ve o halde tüm Gritler yalancı oluyordu. Tüm Gritler yalancı olsaydı bu da yalancı olacaktı ve tüm Gritler doğruyu söyleyecek olacaktı. Bu da döngüsel nedensellikten ayrı bir şey değil.